Mehmet diyor dört tane, Canan üç tane üslü sayı belirliyor. Bu üslü sayıların çarpımlarını kendi aralarında yaparken çarpımların eşit olması için birer üslü sayının ikisi kendi arasında yer değiştirmesi gerektiğini fark ediyorlar. Hangi iki üslü sayı yer değiştirmelidir? Bir kere arkadaşlar bu üç üzeri dörtler değildir. Çünkü bunlar ne olacak? Kendi aralarındaki çarpımlara aynı şekilde etki edeceğinden dolayı bunlar değildir. Ee, buradaki ifadelere bakalım. Bunları tabi asal sayıların e, kuvvetleri şeklinde yazalım arkadaşlar. otuz beş nedir? otuz beş beş çarpı yedi üzeri iki. Buradan arkadaşlar nedir bu? beş üzeri iki çarpı yedi üzeri ikidir. Ee, daha sonra yirmi bir üzeri iki nedir? yirmi bir üzeri iki. üç çarpı yedi üzeri iki. O da buradan üç üzeri iki çarpı yedi üzeri ikidir. on beş üzeri dördü de aynı şekilde yapalım. on beş nedir? üç çarpı beş üzeri dört olduğundan üç üzeri dört çarpı beş üzeri dörttür. Şimdi Canan'ınkilere bakalım. kırk dokuzun karesi diyor. E, kırk dokuz yerine yedi üzeri iki yazabiliriz. Üzeri de iki var. Üstün üssü olduğundan çarpıma giriyor. yedi üzeri dört. E, on beş üzeri iki ne demek arkadaşlar? on beş üzeri iki. E, üç çarpı beş üzeri iki olduğundan üç üzeri iki çarpı beş üzeri ikidir. Buradan arkadaşlar şu durumdaki çarpımlarına bakalım. E, tabanlar aynı iken üstler toplanacak. üç üzeri altı. beşlerden yine iki, dört daha altı. yediler iki, iki daha yedi üzeri dört. Burada arkadaşlar üç üzeri iki, beş üzeri iki, yedi üzeri dört var çarpımımız. Bir kere arkadaşlar yedi üzeri dörtler aynı. O zaman yedi üzeri dört değiştirilmeyecek arkadaşlar. Değiştirilecek ifade o zaman nedir burada? üç üzeri iki çarpı beş üzeri ikidir arkadaşlar. yedi değiştirilmeyecek dedik. yedi olmayan içerisinde ne var arkadaşlar? Buradaki ifade var. Peki bir yer değiştirelim. Bakalım neyle karşılaşacağız? Buraya üç üzeri iki çarpı beş üzeri iki. Buraya da üç üzeri dört çarpı beş üzeri dördü yazdığımızda. Ee, bakalım buradaki ifade artık ne olacak? Ee, üç üzeri iki ile üç üzeri ikiyi çarptık. üç üzeri dört. beş üzeri iki ile beş üzeri ikiyi çarptık. beş üzeri dört. yedi üzeri iki ile yedi üzeri ikiyi çarptık. yedi üzeri dört. Burada arkadaşlar zaten bunlar her biri birbirinden farklı asal sayı olduğu için bakın ne oldu? Aynı sonuçta karşılaşmış olduk. O halde ne diyoruz? on beş üzeri iki ile on beş üzeri dört kendi aralarında arkadaşlar yer değiştirilmelidir. Doğru yanıtımız C seçeneğidir deriz.